kenarında bir yerinde bir paragrafta bile yazsa kabul edilemez. Kapakta yazıyor ya. Çok özür diliyorum hocalarımdan. Biz boşuna konuşuyoruz. Her şeyi Cumhurbaşkanı'nın mı görmesi gerekir? Cumhurbaşkanı yeri geliyor, hüzünle ondan bahsediyor. Diktatörden mi bahsediyor? Yazıklar olsun. Tarih kurumuna yazıklar olsun. Ne iş yapıyorsunuz? Çok özür diliyorum böyle konuştuğum için. Çok özür diliyorum. Tarihin yazıldığı yer belli Osmanlı arşivleri. Gidersin bakarsın diktatör mü değil mi? Asıl dikta ondan sonra yapıldı. Dokuzun cildini kapağına bakın hiçbir şey yazılmıyor. Asıl dikta iddiaçı diktasıdır. Üç darbe yapmışlardır. Üç darbe anlatacağız daha. Açıyorsunuz kapağını. İstibdat, istibdat Osmanlıcası. İngilizcesini biz kullanır olduk. Diktatörlük. Efendim, istibdat diktatör, diktatörlük demek müstebit diktatör demek. Sayın Cumhurbaşkanımıza diktatör dedikleri gibi Sultan Hamid'e de aynısını söylüyorlar. Açıyorsunuz içindekiler kısmını. İstibdat dönemi maliye, istibdat dönemi askeriye, istibdat dönemi kültür, istibdat dönemi eğitim. Yalandır. Yalandır. Ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonra da yapacağım. Top sizdedir. Sultan Hamid'in sizin üzerinizde emeği varsa bence var. Başka bir şey. Şimdi Sultan Hamit, neden Sultan Hamit'le uğraşıyorlar? Sultan Hamit gitti, bu ülke parça parça oldu. Esrarınız olsun diye söylemiyorum. Nasizane, Allah bir kitap yazma fırsatı verdi. Kimileriniz görmüş, bana söyleyenler oldu. Bu devlet, altı asırlık devlet 6 yılda yıkıldı. 6 yıl saymaca bir arkadaşım almış sağ olsun. 6 asırlık devlet nasıl? 1908'de onu devirdikten sonra iddiaçılar darbeyle 1914'te Birinci Dünya Savaşı'na soktular. 6 yıl sonra her şey bitti. Bu iddiaçılar var ya, bu iddiaçıların yatacak yeri yok. Fahrettin Paşa da iddiaçıların içindeydi. Çok temiz insanlar vardı ama sayısı çok değildi. Ernest Ramsaur'un kitabına bakın. Masondur bunlar. Mevlana Zade Rıfat'ın kitabına bakın. Yahudilerle, Masonlarla işbirliği yapmışlardır. Daha söyleyeceğim. Efendim 1908'de darbe yaptıktan sonra e, Abdülhamit mü, e, müstebit yani diktatör Abdülhamit kan kusturucu bir padişah. Her türlü hakaretler var. E ne olacak? Biz hep birlikte Abdülhamiti devireceğiz. E hürriyet gelecek, özgürlük gelecek, müsavat, eşitlik gelecek. Bakın ya uzun uzun anlattılar ama vakit yetmiyor. Abdülhamit'e ikinci Meşrutiyeti zorla, darbeyle Kabul ettirildikten 5 çe iki buçuk ay sonra saymaca, saymaca iki buçuk ay sonra en sonuncusu. Daha erken kopanlar var. Tek kurşun atmadan devletler topraklarını savaş yoluyla kazanır ya da kaybederler. Biz ikinci meşrulüğü ilan ettiğimiz için tek kurşun atmadan iki buçuk ay içerisinde Cirit, Kıbrıs, Doğu Bulgaristan, Bosna 5 devlet kaybedildi. Sultan Hamid bunun için önemli. Şahsı tabii ki muhterem bir padişah. Ama şahsından çok daha fazla önemi devleti tutuyordu. Milyonlar hayatını kaybetti. Burada bir sürü Balkan göçmeni var Bursa'da biliyorum. Burada da vardır. Başımızın üstünde göçmenlerin yeri var. Ama sizin yeriniz burası değildi. İddiatçılardır sizi buraya sürükleyenler. Milyonlar. iki buçuk milyon ölüden bahsediliyor. Değişik rakamlar söyleniyor. Bir o kadar daha fazlası mecburen göç etmek zorunda kalan Müslüman ahaliden bahsediliyor. Sadece Sultan Hamid düştükten sonra 6 yıl ne yaptılar bunlar? Aynısını Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıyorlar. Terör örgütleriyle işbirliği yaptılar. Etkileyici olsun diye söylemiyorum. İçim kan ağlıyor desem yeridir. Türk Tarih Kurumu'nun bakın Resmi Türk Tarih Kurumu'nun tarih kurumunun kitaplarını ağırlıklı olarak iddiaçılar yazdı. Darbelerden sonra yönetimleri belirleyenler tarihi yazar. Sultan Hamid'i devirenler tarihi yazdılar. Tabii ki diktatör diyecekler. Türk Tarih Kurumu'nun 9. cildinin 18. sayfasında bu iddiaçılar kimlerle işbirliği yapmışlar? Ermeni Taşnak terör örgütüyle Normal düzgün Ermeni vatandaşları değil. Ermeni hınçak terör örgütüyle, Mısır cemiyeti İsrailiyesiyle, bugün Filistinlere kan kusturan, İsrail'i kuracak olan Yahudi örgütlerle, Ahdi Osmani cemiyetiyle, Şerif Hüseyin takımıyla, Cemalettin Afgani, Reşit Rıza, ayrı bir dernek, onları unuttum şimdi, onunla, Hayrenk cemiyetiyle, merkezi Amerika'da, Balkan ihtilal örgütleriyle bunların hepsini görürsünüz. Ya bu nasıl milliliktir? Bütün terör örgütleri bir araya gelmiş. E ülkenin birliği bütünlüğü keşke dokunmasaydınız. Devirdiniz 5 devlet gitti. 2,5 ay içerisinde. Daha acısını söyleyeyim. Şimdi bir takım birkaç tane general, beş tane, 10 tane, 100 tane, 200 tane şu an mevcut Allah korusun 15 Temmuz gibi bir darbe yapsa, milli bir darbe olsa güya. Efendim darbenin millisi gayrimillisi, gayrimillidir tabi millisi olmaz efendim. Ve bu darbeciler bakın Abdullah Öcalan ve teröristleriyle birlikte darbeye katılsa, katıldıktan sonra Çankaya Köşkü mü dersiniz, Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi mi dersiniz, darbeyi başardıktan sonra kutlama yapsalar, yok canım. Hocam yani böyle bir şey olmaz ya. Siz hayalinizde canlandırıyorsunuz. Belki diyenleriniz çıkar. Buradan gittikten sonra Makedon milli marşını açın. Makedon şu an Makedon milli marşını açın. Kulaklarınızı verin. Onların birkaç tane kahramanı içerisinde Jane Sandanski'yi duyacaksınız. Jane Sandanski. İttihatçılar Jane Sandanski'yi de işlerini aldıkları 31 Mart isyanıyla İçinde Yahudiler, Ermeniler, Rumlar ve Osmanlı askerlerini Balkan dağlarında devlet kurmak için Osmanlı devletiyle savaşan bugünün Abdullah Öcalan'ı gibi o günün Yane Sandanskisiyle Osmanlı askerlerini vahşice öldürmesiyle maruf bu kişiyle darbe yaptılar ve Yıldız Sarayı'nda kutlama yaptılar. Tenzih ediyorum. İşleriniz farklı olabilir. Vakit buldukça lütfen okuyun. Eğer itiraz ediyorsanız okumak zorundasınız. Bu millete bilmeyerek vakit kaybettirmeyin. Sultan Hamit gitti. Sultan Hamit gitti. Milyonlarca kilometre kare toprağımız gitti. Bakın 24 milyon kilometre kare toprağımız vardı. En uzun sınır. 1699'da yani himaye edilen Polonya'sı Fas'ı da sayarak söylüyorum. Denizleri de bizim himayemizdeydi, bizim kontrolümüzdeydi. 1699'dan 1908'e Sultan Hamit tahttan düşürülünceye kadar 209 yıl içerisinde 1609-1908 ne kadar kaybettik biliyor musunuz? 11 milyon kilometre kare 209 yıl içerisinde. 1908'den 1914'e yani oraya girince zaten her şey bitti. 6 yıl içinde ne kadar kaybettik? 12 milyon 200 bin kilometre toprak. Sultan Hamil düşmeden bizim Adriyatik kıyısına kadar topraklarımız vardı. Adriyatik, İtalya ile efendim Adriyatik denizini paylaşıyorduk. Evet önemli bir kısmı değil ama İşkodra vilayeti bizim toprağımızdı ve Balkanların ortalarına kadar topraklarımız vardı. Hangi devlet yıkılıyormuş? Yıkılacak devlet diyorlar. Yalan söylüyorlar. Tarihlere baksınlar iyice. Ne zaman kaybettik topraklarımızı? Tüm Mezopotamya bazı özel kuvvet gibi yapıların dışında hala bizim toprağımızdı. Resmen Mısır da bizim toprağımızdı. Fiilen kaybettik. Bakın Osmanlı tarihinin bize anlatılırken sinsice, kalleşçe yalan anlatılış şeklini size söyleyeyim. Ne diyorlar? İşte efendim Osmanlı tarihi son iki yüzyıl içerisinde yıkıldı. E, şey ticaret yolları değişti, e, devlet kademelerinde usulsüzlükler. Bakın bunlar devletin güç kaybetme sebebidir, yıkılış sebebi değil. Nasıl? Müsaadenizle bir örnekle anlatayım. Şöyle yolda gidiyorsunuz, Allah korusun tabii ki. Örnek hiç hoş değil ama izah etmek için söylüyorum. Yolda gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz bir trafik kazası olmuş yerde de yatan birisini görüyorsunuz. Kalabalığa sokuyorsunuz, bakıyorsunuz. Yeni olmuş, toparlanamamış ve birisi ölmüş. Kafası kopmuş. Kafa bir tarafta, beden bir tarafta. Lütfen tahayyül edin diye söylüyor. Sonra oradaki kalabalıktaki kişiler neden öldüğünü şöyle tahmin ediyorlar. Diyorlar ki, aa görüyor musun bak hava kış ince giyiniyor bundan dolayı öldü. Ya da ya baksana süzülmüş yetersiz besleniyor ondan dolayı. Ya elleri sapsarı çok sigara içiyor ondan dolayı öldü dediğini hayal edin. Ne dersiniz? Ya ne anlatıyorsunuz? Kafası koptu ya. Kafası koptu diyen de yok. Ya zorla savaşlara sokuldu. 93 harbi dedi hocam. Girilmeyecek bir savaştı. Birinci Dünya Savaşı girilmeyecek bir savaştı. Trabluskarp'a iddiatçı İbrahim Hakkı Paşa, Sultan Hamit Trabluskarp'ı böyle duvar gibi koruma altına almış. İbrahim Hakkı Paşa Sadrazam göreve geliyor. Bu birlikleri kaldırıyor. İtalyanlar geliyor, yerleşiyor. Lütfen okuyun. Sen Osmanlı'yı soktuğun savaşlardan bahset. Ticaret yolları değişmiş de, Osmanlı'da usulsüzlükler baş göstermiş de bunlar kötü şeylerdir. Ama devletin yıkılış sebebi olamaz. Eğer bunlar bir devletin yıkılış sebebi olursa var ya, Gürcistan diye bir devletin olmaması lazım şu an. Ruanda diye bir devletin olmaması lazım. Kamboçya diye bir devletin olmaması lazım. Peki. İç savaş geçirdi. Peki hocam, hemen bitireyim. Tamam, bir bağlayalım. Bunlar devletin zayıflama sebepleridir. Ya kafası kopmuş ya. Savaşlara sokmuşsun. Tekrar söylüyorum. Bu savaşlar neden kaybedildi? Hepinize vasiyettir. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.